Arslan Bulut, Yeni Çağ Gazetesi. Enkaz altından mesaj geçmek. Türkiye'nin on bir ilini etkileyen depremden üç gün önce Avustralyalı gökbilimci Frank Hoogerbeets bir Twitter mesajıyla Türkiye haritası yayınladı ve Antakya ve çevresini kırmızı renkle göstererek er ya da geç bu bölgede Güney Orta Türkiye, Ürdün, Suriye, Lübnan M yedi nokta beş büyüklüğünde bir deprem olacaktır dedi. Depremin büyüklüğü konusunda önce AFAD tarafından yedi nokta dört rakamı verildi, sonra yedi nokta yedi olarak düzeltildi. A B D Deprem Araştırma Merkezi ise yedi nokta sekiz dedi. Son büyük depremse dokuz saat sonra aynı hattın paralelindeki başka bir fay üzerinde Elbistan merkezli ve Kandilli'ye göre yedi nokta altı büyüklüğünde. Şener Üşümezsoy, Ahmet Ercan, Naci Görür gibi Türk jeologlar bilinen fay hatlarına dayanarak bölgede büyük bir deprem beklendiğini biliyorlardı. Üşümezsoy depremden çok önce yazdığı makalede verileri tekrarlayıp yedi nokta sekizlik bir deprem bu Türkmen Dağları veya Suriye-Türkiye hududundan geçen bir deprem aslında. Ölüdeniz'den ve Kıbrıs'tan gelen fay hatlarının birleşerek Amik Ovası'nın doğu kenarından Pazarcık'la Gaziantep arasından geçip oradan kuzeye Adıyaman'a kadar giden bir hat var. Oldukça uzun bir fayın segmentlerin kırıldığı görülüyor. Bu anlamda Sivrice'de olan depremin batıdaki devamını oluşturan bir hattı görüyoruz dedim. Suriye'den gelen yıkım ve kayıp haberleri bu değerlendirmeyi teyit ediyor. Esasen lise yıllarımın geçtiği Antakya'da yediden yetmişe herkes şehrin tarihte birkaç defa yerle bir olduğunu bilir. Frank Hoogerbeets, gezegenlerin uzaydaki dizilimini takip ederek deprem tahminleri yapıyor. Daha önce de Nepal depremini beş gün önceden haber vermişti. Endonezya'da veya çevresinde yedinin üzerinde ne zaman bir deprem olsa birkaç hafta sonra da Türkiye'de bir deprem oluyor. dokuz ve on sekiz Ocak'ta Endonezya'da yedi büyüklüğünde üç deprem oldu. altı Şubat'ta da Türkiye'de. Endonezya ve çevresindeki büyük depremlerin bütün dünyada depremleri tetiklediği biliniyor. Yani günü saati tam olarak belirlenemiyor ama bilinen fay hatlarında birkaç gün veya birkaç hafta içinde deprem olabileceği öngörülebiliyor. Enkaz altından telefonla mesaj geçenler, Hatayspor Teknik Direktörü Volkan Demirel'in gözyaşlarına boğularak yaptığı acil yardım çağrısı durumu yeterince yansıtıyor. Bu çağrı yapıldığı saatlerde büyük yıkımların gerçekleştiği Hatay'da birçok enkazda henüz hiçbir çalışma yoktu. Devlet hastaneleri çöktü, havaalanı pisti yarıldı, Top Boğazı'nda doğal gaz borusu patladı. Büyük bir yangın çıktı. Arama kurtarma ekiplerinin Hatay'a yönlendirilmesi söz konusuydu ki ikinci büyük deprem oldu.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, dördüncü derece alarm verildiğini söyledi. Bu uluslararası yardım çağrısı demektir. Elbette uluslararası yardım kabul edilebilir ama Gölcük depreminde yaşananlar unutulmamalı. Türk Cumhuriyetleri dışında hiçbir ülkenin askeri birliği Türkiye'ye sokulmamalıdır. Türkiye olarak, Türk milleti olarak neyi yanlış yaptığımızı anlamalıyız artık. İstanbul depremine odaklanarak Anadolu'dan geçen yatay ve dikey fay hatlarını unutmuş olmanın faturasını ödüyoruz. Deprem ülkesinde depreme dayanıklı binalar inşa etmenin en ciddi önlem olduğunu bile bile deprem toplanma alanlarını dahi yok etmenin faturasını ödüyoruz. Bundan millet olarak sorumluyuz. Bu itibarla Türk milleti böyle bir zamanda bütün siyasi tartışmaları erteleyerek dayanışma ruhu içinde yaralarını sarmak durumundadır. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.